Bir yangın haberi aldık. Maalesef bu yıl çok sayıda Muğla'mızda ve çevre illerde de üzücü şekilde yangın haberleri çok sık almaya devam ettik. Dün akşam da Muğla'mızın Dalaman, Menteşe ve Milas ilçelerinde çıkan yangınlar oldu. Sayın Valimizin koordinasyonunda karadan ve havadan müdahaleler gerçekleşti. Milas'taki yangın kontrol altına alındı. Menteşe ilçesinde Turnalı mevkiinde on yedisi yazlık konut, yirmi dokuz yapı zarar gördü. yetmiş beş hanede tahliye edilmek zorunda kaldı. Dalaman ilçesinde de Taşbaşı ve Elcik mahallesinde seksen beş yapı tahliye edilmek durumunda kaldı. Dalaman ve Menteşe'de yangınlar şu anda devam ediyor. Ama müdahale de devam ediyor. Çok şükür bir can kaybımız yok. Tarım Bakanımızla da görüştük. Tarım Orman Teşkilatımız da bu konuda gayretlerini sürdürüyor. Havadan, karadan söndürme işlemleri devam ediyor. Sayın Valimiz de sürekli irtibat halinde. Biraz sonra da zaten yangın mahalline kendileri iştirak edecekler ve oradaki çalışmaları kontrol edecekler. Orada çalışmaları sürdüren yangın söndürme ekiplerine kolaylıklar diliyorum. Muğlalı hemşehrilerimize, Dalamanlı, Menteşeli, Milaslı hemşehrilerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Rabbim bu tür yangınlardan, her türlü felaketten ülkemizi korusun diyorum. Tedbir almamız lazım. Özellikle ormanlarımızı korumamız lazım. Onlar bizim yeşil hazinelerimiz. Dolayısıyla onların yangına maruz kalıp kül olmalarını biz hazmedemeyiz. Topyekün köy halkları da, orman köylülerimiz de bu konuda yoğun bir gayret içerisinde çok tedbirli olmak gerekir. İnşallah kısa süre içerisinde o yangınlar da kontrol altına alınır. Bugün Seydikemer adliye binamızı açarken biz aslında Seydikemer ilçemizde bir adliye teşkilatının kurulmasını sağlamış olduk. Adliye teşkilatımızın kuruluşunu üç Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde Hakimler ve Savcılar Kurulumuzun almış olduğu, Adalet Bakanlığımızın almış olduğu karar çerçevesinde adliye teşkilatının kurulmasını sağladık. Seydikemer altmış bin nüfusun üzerinde ve Fethiye'nin adliyesi artık iki adliye yükü kaldıramaz şeklindeydi ve Seydikemerlilerin Fethiye'ye gitmesi de zorluk teşkil ediyordu. Bu anlamda milletvekillerimiz, başta Yakup Otgöz milletvekilimiz seçildikten hemen sonra her hafta Adalet Bakanlığı'na gelerek Seydikemer Adliyesi ne zaman açılacak diye sürekli bize bir baskı yaptı.
Biz tabii bu baskıya dayanamazdık. Seydikemer'in yıllarca burada muhtarlık yapmış, belediye başkanlığı yapmış, sonra milletvekilliği yapmış. Sürekli Seydikemerlerin bir abisi olarak, kardeşi olarak buranın sesi olduğunu biliyorduk ve bu anlamda da ona duyarsız kalmamız mümkün değildi. Milletvekillerimiz de ısrar ettiler. Aydın Hocam Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı süresince Seydikemer'e aman bir adliye teşkilatı açalım dedi. Teşkilatımız, il başkanımız hep beraber baktık, büyük bir istek var ve ihtiyaç da var. Analizi de yapıldı ve burada mevcut binayı onardık, ödeneklerini gönderdik ve bugün adli yıl başından itibaren hizmete açıldı. Hakim savcılarımızın atamaları gerçekleştirildi ve hizmete başladılar. Hayırlı uğurlu olsun. İlk atamaları gerçekleşti burada hakimlerimizin, savcılarımızın ve adliye çalışanlarımızın. Onlara da kolaylıklar diliyorum. Adalet mülkün temelidir. Adalet toplumsal barışın, toplumsal huzurun teminatıdır. Adalet her şeyi yerli yerine koymaktır. Hazreti Mevlana'nın deyimiyle. Bir gün adaletle hükmetmek binlerce gün ibadetten hayırlıdır diyor Peygamber Efendimiz. Böyle kutsal bir görev adaletin tecellisi. Adaletin tecellisinde görev almak, mesleklerin en kutsalına sahip olmak ve hakkıyla adaleti tecelli etmek sevapların en büyüğü. Tabi adaletin tecelli edeceği mekanların da adliyenin vakarına yakışır olması lazım. Adaletin tecellisi için hukuk devleti gerekir. Yasamasıyla, yürütmesiyle, yargısıyla kuvvetler ayrılığının uygulandığı bir yönetim sistemi gerekir. Yargının da bağımsız ve tarafsız olması gerekir. Hukuk devleti için şarttır. Bağımsız ve tarafsız yargının görev yapabilmesi için de sadece fiziki mekanlar değil, o fiziki mekanların içerisinde uygulanacak vatandaşlarının, insanların ihtiyacına cevap veren bir mevzuatın olması gerekir. Kanunların olması gerekir. İhtiyaca cevap vermesi gerekir kanunların, güncel olması gerekir. Ve o kanunları uygulayacak olan yargı mensuplarının, hakim ve savcılarımızın ve adliye personelinin yeterli olması gerekir. Hem nitelik açısından hem nicelik açısından yeterli olması gerekir. O nedenle adaletin hakkıyla tecelli edebilmesi için başta insan unsuru, Mevzuat, ihtiyaca cevap veren mevzuat ve o insan unsurunun uygulama yapacağı o vatandaşa, adliyeye gelen insanlara uygulayacağı mevzuatın ihtiyaca cevap vermesi gerekir ve fiziki mekanlarında teknolojinin son imkanlarıyla donatılmış mekanlar olması gerekir. Biz tabii çok sık Adalet Sarayı açılışları yapıyoruz. Hemen hemen haftada bir gün ya temel atıyoruz ya açılış yapıyoruz. Bunları yaparken birileri diyor ki ya temel atmakla, Adalet Sarayı yapmakla, bina yapmakla adalet gelmez ki. Önemli olan içerisinde adaletin tecelli edip ediyor mu ona bakmak lazım. Saray yapıyorsunuz, boşuna yapmayın şeklinde bir takım eleştiriler oluyor. Basının bir bölümünde bunu görüyoruz. Bu haksız bir eleştiri. Adalet binaları da yapıyoruz. Onun içerisinde uygulanacak mevzuatımızı da günü geldiğinde, ihtiyaç olduğunda yeniliyoruz ve insan unsurunu da hakim, savcı ve personel kalitesini de gün geçtikçe artırmanın gayreti içerisinde oluyoruz. Mevzuatımızı yirmi iki yıldan bu yana Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde temel kanunlarımızın tamamını yeniledik. Ceza kanunlarımızı, borçlar kanunlarımızı, usul kanunlarımızı, temel kanunlarımızın tamamı seksen yıldan bu yana uygulanan ve toplumun ihtiyaçlarına cevap veremediğini gördüğümüzde hepsini yeniledik geçtiğimiz yirmi yılda. Çeşitli toplantılarda bunları değerlendirdik, çalıştaylar yaptık.